Herkese merhabalar, ben Taygun Özbıçakçı. Umuyorum iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugünkü videomuzda ikinci el bir fotoğraf makinesi veya lens alırken nelere dikkat etmelisiniz, bununla ilgili sizinle konuşacağız. İlk olarak satıcıyla büyük ihtimalle malum internet siteleri üzerinden iletişime geçeceğiniz için ne işle ilgilendiğini, fotoğrafçılığı profesyonel mi yoksa amatör mü olarak yaptığını sormanızda fayda var. Eğer profesyonel olarak fotoğrafçılıkla ilgilendiği cevabını alırsanız da bu fotoğraf makinesinin veya lensin ne gibi alanlarda, ne tarz çekimler için kullanıldığı da mutlaka sormalısınız. İkinci olarak sormanız gereken önemli bir faktör ise kameranın veya lensin ne zaman satın alındığı. Çünkü bazı fotoğraf makineleri veya objektifler uzunca bir süre boyunca üretilebiliyor. Ve inanın 4-5 sene üretilen bir kamera satın aldığınız zaman 5 yaşında bir kamera satın almakla 9-10 yaşında bir kamera satın almak arasında devasa farklar olabilir. Sorabileceğiniz bir diğer önemli soru ise bu makineyle ne kadar çekim yapıldı? Yani 100 bin kadar bir çekim yapılmış, 150-200 bin gibi bir rakamlara ulaşılmış. Bunu da sormanız sizin açınızdan oldukça önemli. Tahmin edebileceğiniz gibi her kameranın örtücüsünün yani shutter'ının belirli bir ömrü oluyor. Ve bu kameranın ömrünü tüketmeye yakın olup olmadığını bilmenizde oldukça fayda var. Bu soruları ve soruların cevaplarını not almanızın önemli bir sebebi ise kamerayı birebir olarak yüz yüze incelerken aldığınız bilgilerle incelemekte olduğunuz kamera arasında bir takım tutarsızlıklar var mı ve bunları satıcıyla tekrardan fiyatı görüşmek üzerine kullanabilir misiniz? Bu konuda kendinizi biraz hazırlamak. Videonun bir sonraki kısmında kamerayı elimde inceleyeceğim için bu açıyı değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden bir sonraki açıya geçelim ve kamerayı incelemeye başlayalım. Evet, ben bu video için kendi emektar X-T4'ümü feda etmeye karar verdim. İlk etapta tabii ki de kameraya baktığınız zaman kontrol edebileceğiniz en kolay şeyler fiziki olarak herhangi bir deformasyon var mı, kameranın durumu nasıl, onlara bakabilirsiniz. Benim özellikle dikkat ettiğim ilk şeylerden bir tanesi kameranın hot shoe girişi dediğimiz flashların da tetiklenmesi için kullanılan alan. Eğer fotoğrafçı zaten bir stüdyo ortamında çekim yaptığını söylediyse size burada oluşabilecek olan çizikler oldukça normal. Ben bu fotoğraf makinesini hali hazırda ürün fotoğrafları çekiminde kullandığım için bakın burada tetikleyicinin giriş ve çıkış yaptığı alanlarda olabildiğince eksilmeler, çizilmeler mevcut. Fakat şu parçanın gerçekten kamera içerisinden çıkıyor olması da özenli biri tarafından kullanıldığını size gösteriyor. Çünkü genellikle <laughs> fotoğrafçılar maalesef bu parçayı çok kolay bir şekilde kaybederler. Ama bu kapakçığın bulunması size bir ipucu versin. Ve hot shoe girişini tabii ki de baktığımızda burada sizin için önem teşkil eden alan herhangi bir çizik ya da zarar görmüş bir alan var mı? Yani ileride bir flashla veya tetikleyiciyle kullanmaya çalışsanız kameranız flashla iletişim içerisinde olabiliyor mu? Buna mutlaka mutlaka bakmanız lazım. Tabii ki de yanınızda flash o ortamda büyük ihtimalle bulunmayacaktır. Ancak burada herhangi bir çizik veya bir darbe vesaire gördüyseniz bunu satan kişiye mutlaka sormaya özen gösterin.
Bir diğer bakabileceğiniz önemli nokta ise tripod girişi. Burada bulunan çizikler vesaireler de size kameranın ne şartlarda kullanıldığı hakkında ufak tefek bilgiler verecektir. Bakın şuraya yaklaştığım zaman belki benim kameramda bulunan ufak tefek tripod'tan kaynaklı girişlerden bulunan izleri vesaire görebiliyorsunuz burada. Eğer göremiyorsanız biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. Işık. Şu noktada çok daha net görünüyor. Eğer bu tarz izlere dikkat ederseniz de kameranın doğası gereği nerede kullanıldığı ile ilgili çok daha fazla bilgi sahibi olursunuz. Eğer bu fotoğraf makinesi dışarıda aktif olarak daha fazla çekim yapmış veya kötü kullanılmış olsaydı burada bir sürü çizik vesaire de görecektiniz. Aklınızda bulunsun. Tabii ki de köşelere bakmak da burada sizin için oldukça avantaj. Yani kameralar düştüğü zaman ilk darbeyi genellikle bu köşelerden veya kenarlardan alıyorlar. Mutlaka bu köşe noktalara da olabildiğince özenli bakmaya çalışın. Body içerisinde bakabileceğiniz bir diğer nokta ise tabii ki de LCD. LCD screenler artık çok fazla bizim için önem teşkil ediyor. LCD'nin doğru çalışıp çalışmadığına, parçaların dönüp dönmediğine mutlaka bakmalısınız. Vizör aynı şekilde herhangi bir sıkıntısı var mı? Ya da vizörden baktığınızda bir şey görüyor musunuz? Vizörü de kontrol etmenizde fayda var. Yanlara geçtiğimizde ise kapakçıklar. Kapakçıklar doğru şekilde çalışıyor mu? Buna mutlaka ve mutlaka bakmanız lazım. Kapakçıkları eğer test etmeniz de gerekiyorsa bir SD kart yanınızda ekstradan götürüp kontrol edebilirsiniz. Malum SD kartlar oraya oturuyor mu, oturmuyor mu? Bakmanızı tavsiye ederim. Yan tarafa geldiğinizde ise mikrofon girişi veya HDMI girişleri için bulunan yerleri göreceksiniz. Bunların kontrolünü eğer yanınızda ekipman yoksa yapmanız çok zor. Yalnız bu parçaların da ağız kısımlarına bakmayı unutmayın. Zira burada bir takım yıpranmalar olduysa kameranın işte video için olabilir, harici bir kayıtçı ile kullanılması durumu olabilir. Size önemli bilgiler verecektir. Eğer siz stüdyo ortamlarında kullanacaksınız ya da kayıt almak veya video kaydı alacaksınız da mutlaka bu mikrofon girişine bir bucak girişine olabildiğince kullanmaya özen gösterin derim. Çünkü mikrofonla ilgili bir sıkıntı yaşamanız durumunda da bunların telafisi kolay olmayacaktır. Parça değişimleriyle vesaire uğraşmanız gerekecek. Bir diğer bakabileceğiniz unsursa tabii ki de kameranın lensini üzerinde lens varsa çıkartıp mutlaka ve mutlaka şöyle bir lens ağzına, yani kameranın giriş kısmı dediğimiz mount'a bakmanız gerekiyor. Bu mount temiz mi? Burada çok fazla çizik var mı? Bu özellikle kameranın ne kadar hor kullanıldığını görmeniz açısından size çok avantaj sağlar. Buradaki eğer o ortama detaylıca bakarsanız ben kendim hani dikkat edebildiğince, burada ben dikkat edebildiğince Kamerayı temiz bir şekilde kullanmaya çalıştım. Genellikle lensten kaynaklı bir çizik vesaire göremezsiniz. Şöyle bir baktığınız zaman da herhangi bir toz vesaire var mı, yıpranma veya çizik var mı görebilirsiniz. Ancak bu özellikle kullandığım Fujifilm modeli için konuşuyorum. Fujifilm'lerde genellikle kameranın sensörünün önünde bir de cam bulunuyor. Yani direkt olarak sensörün çizilmediğini, öndeki camın çizildiğini düşünmenizde de fayda var. Fakat ister istemez tabii ki de bu size bir maliyet vesaire yaratacağı için eğer camın üzerinde de bir çizik varsa bunu mutlaka satıcıyla konuşmanız gerekiyor. Batarya kapağına geldiğimizde ise batarya kapağı doğru bir şekilde açılıyor ve çalışıyor mu? Buna özen göstermeye dikkat edin. Ve bataryayı çıkarttıktan sonra da oksitlenme, herhangi bir mantarlanma içerideki alanda var mı? Bunu da kontrol etmeniz gerekiyor. Tabii eskiden, özellikle yıllar önce ben fotoğraf makinemi tamir ettirdiğimde eğer kamera bir kere açılırsa bu batarya kompartmanlarının içerisine stickerlarla tamir eden kişi genellikle bir etiketini bırakırdı. Böylelikle kamerayı almış olduğunuz zaman içerisindeki etiketten kameranın tamir görmüş bir makine olduğunu anlardınız. Maalesef artık günümüzde insanlar bunu çok fazla istemiyorlar. Hatta yakın zamanlarda konuştuğum bir fotoğraf tamircisi abim de bana artık insanların o etiketi gördüğünde çıkart makinenin tamir gördüğünü bilmesinler dediğini açıkça söyledi. Maalesef eğer buradaki etiket yoksa ve makineniz tamir gördüyse de sizin yapabileceğiniz pek bir şey yok. Şimdi bataryamızı geri taktığımız zaman da batarya rahat bir şekilde oturuyor mu? O sesi duyuyor musunuz? Herhangi bir burada sıkıntı var mı? Bakmaya özen gösterin. Peki bütün bu kontrolleri yaptıktan sonra kameranın kozmetiği ile ilgili her şeyi artık görmüş olduk. Eğer lensi de birlikte alıyorsanız lenste de gene kameraya yaptığımız gibi özellikle lensin çevresine bakmalısınız. Lensin elbette ki ön tarafında herhangi bir sıkıntı, bir çizik, bir darbe, bir ezilme var mı? Bunlara bakabilirsiniz. Açıkçası Fujifilm genellikle bakım günleri yaptığı için lensin önünde bulunan toz vesaire gibi şeylere çok fazla dikkat etmeyin. Bunları herhangi bir zamanda siz de temizletebilirsiniz. Ancak önemli olan sizin için burada lensin içerisinde bir toz görüyor musunuz? Yani bazen bu tozlar içeri nüfuz edebiliyor ve lensin içerisinde kalıcı olarak lensin açılmasını gerektirecek bir hasar var mı? Buna bakmaya çalışın. Buna aynı şekilde lensin diğer tarafına da bakarak, yani merceğin arka tarafına da bakarak kontrol etmelisiniz. Eğer burada özellikle dikkat ederseniz fokus için genellikle kamerayla body içerisindeki iletişimi sağlayan iletken maddeler var. Eğer bu maddelerde herhangi bir kaplama, herhangi bir kirlenme vesaire varsa da lensiniz kamerayla doğru bir şekilde iletişim kuramayabilir.
Ben özellikle bir lens satın aldığım zaman da vidalara dikkatlice bakmaya çalışıyorum. Eğer bu vidalarda herhangi bir açılma vesaire veya aşınma olduysa bu lensin açıldığını ve tamir gördüğünü de size çok net bir şekilde söyler. Bu noktada dilerseniz anlaşmayı direkt iptal edebilirsiniz. Veya pazarlık yaparak lensi gene de satın almak istiyorsanız da bu lensin tamir gördüğünü satıcıyla konuşarak bir pazarlık yapmak için kullanabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim kameranın bu sefer artık fonksiyonel olarak, yani kamerayı açarak bir takım yapabileceğimiz kontrollere. Gene benim kamerayı ilk açtığımda açma kapama düğmesine bastıktan sonra yaptığım ilk şey kameranın odaklanması. Yani lensle alıyorsam kameranın odaklanması çalışıyor mu? Hemen bir ona bakıyorum. Shutter'a bastığım zaman herhangi bir problem var mı? Özellikle görselleri de izleyerek tekrardan bir görsellerde bir sıkıntı görüyor muyum? Fokus yaptığım noktayla bakmaya çalışırım. Burada gene kameranın fonksiyonlarını kontrol ederken benim yaptığım bir diğer şey ise kameranın ayarlar menüsüne gidip genellikle batarya ömrüne bakabileceğim o alana bakıyorum. Mesela bakıyorsunuz benim şu an bu kamerada kullandığım batarya yeni gibi. Fakat eğer kamera çok fazla şarj aldıysa buradaki batarya butonlarının da hani ne kadar dolu olduğu veya boş olduğu sizin kaç yıllık ya da ne kadar kullanılmış kamera aldığınızın bir göstergesi. Burada diğer menülere baktığınız zaman da mutlaka ve mutlaka bütün butonların çalıştığından, doğru bir şekilde çalıştığından emin olmaya özen gösterin. Tabii açıkçası bazı ayarlar kişinin kendi istediği şekilde de ayarlanmış olabilir. Mesela buna bir örnek verecek olursak çoğu fotoğrafçı, buna ben de dahil, genellikle shutter tuşuna yarım bastığında fokus yapmayı, tam bastığımızda da fotoğraf çekilmesini tercih ediyoruz. Ancak bazı fotoğrafçılar bunun yerine arkada bulunan butonları kullanarak bunlarla fokus yapıp shutter'la direkt çekim yapmayı da tercih edebilir. Yani kısacası alıştığınızdan farklı bir şey gördüğünüzde de hemen gereksiz bir şekilde agresifleşmemeye özen gösterin. Burada bulunan bazı ayarlar ister istemez kişinin kendi isteğine göre de düzenlenmiş olabilir. Burada menülere baktığımız zaman buradaki bütün menüler arası geçiş butonları çalışıyor mu? Mesela Fujifilm'de örneğin işte stil yani fotoğraf modu ve movie modu vardır. Bu modlara geçiş yaptığınızda fotoğraf makinesi aktif bir şekilde çalışıyor mu? Ya da buradaki pozometre değerlerini vesaire kontrol ettiğinizde doğru modlarda pozometre değerleri çalışıyor mu? Buna bakmanız lazım. Burada aynı şekilde yan tarafa geldiğinizde bu kameraya özgü olarak HDR, Single Shot, Continuous High vesaire gibi modlar var. Ben burada genellikle bütün modları kontrol etmesem de kameranın sol tekerindeki hızlı çekim modu benim için oldukça önemli. Eğer kameranın içerisinde bir hafıza kartı varsa hızlı çekim moduna bastığınız zaman kameranın olabildiğince maksimum enstantane çekim yapabilmesi lazım. Eğer kamera bunu yapamıyorsa kullandığınız hafıza kartından sıkıntılı bir sorun da olabilir veya perde ile örtücü ile ilgili de bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz.
Özellikle menü içerisinde de gezinmeyi unutmayın. Menü içerisinde çünkü gezinirken ister istemez bütün tuşlara basacağınız için sağa sola yukarı aşağı giderken herhangi bir takılma veya gecikme var mı? Bu gibi şeyleri de görebileceksiniz. Burada sizin için önem teşkil ediyorsa diğer tuşlara vesaire basmakta da hani fayda var. Çünkü bazı tuşlar ister istemez biraz daha içe göçmüş olabilir kullanımına bağlı olarak. Bazı tuşların artık iyice yıpranmış olabileceği mümkün. Bu benim burada gördüğünüz üzere nispeten yazılar açık bir şekilde okunabiliyor. Fakat aşırı kullanılmaya bağlı olarak artık yazıların silindiği kameralarda göreceksinizdir. Bir diğer önemli nokta ise diopter ayarınızı yapabiliyor musunuz? Dioptri özellikle gözlük kullanan arkadaşlar için çok önemli ve burada bulunan, yani bu kamera için özellikle burada bulunan dioptri ayarın tuşunu görebilirsiniz. Buradaki tekeri çevirdiğinizde vizörden gördüğünüz görüntünün netleşmesi veya bulanıklaşması gerekiyor. Eğer kamera bu tarz bir şeye reaksiyon gösteremiyorsa bütün bu viewfinder dediğimiz bakaç kısmında da bir sıkıntı olabilir. Bu da gene büyük problemlerden bir tanesi. Tamiratı, tadilatı gene masraflı olacak şeylerden bir tanesi. Size bir diğer tavsiye edebileceğim unsur ise fotoğraf makinesiyle eğer üzerinde lens varsa bir karanlık ve bir de yüksek pozlayarak sensördeki temizlik durumuna bakmanız. Şimdi karanlık fotoğrafı çekmemizin sebebi herhangi bir hot piksel, ölü bir piksel var mı buna bakmaya çalışıyoruz. Burada kamerayı fotoğraf çektikten sonra olabildiğince zoomlayıp sağda solda herhangi bir ölü piksel noktası var mı buna bakmanız gerekiyor. Bunun tam tersi bir ayarı da olabildiğince beyaz bir fotoğraf çekmek için yapıyoruz. Yani enstantane değerini olabildiğince düşürüp veya diyaframı olabildiğince açıp ya da ISO'yu yükseltip nasıl yapmak isterseniz bir beyaz fotoğraf karesi de elde etmenize de fayda var. Şimdi bu beyaz fotoğraf karesini elde etmemizdeki ana mantıksa sensör içerisinde herhangi bir kir, pislik var mı buna bakmaya çalışıyoruz. Gene kameramızın preview ön izleme tuşuna bastığımızda eğer sensör üzerinde lekeler varsa o lekeler ister istemez bu beyaz fotoğrafa yansıyacaktır. Benim şu an bulunduğum kamerada ekran çok beyaz göründüğü için size çok net bir şey görünmüyor olabilir ancak ekranın üzerinde dolanarak herhangi bir sensör lekesi var mı bakmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu sensör temizliğini de ister istemez sonrasında sizin yaptırmanız gerekecek. Kendi başınıza lütfen yapmaya çalışmayın. Bütün bunları yaptıktan sonra ben genellikle kamerayla son bir otofokus namına biraz seyire çıkıyorum. Yani eğer kamerayı tanıyorsam burada kamerayı artık manuel fokustan çıkartıp otofokusa geçip kamera uzağa veya yakına odaklanmada bir sıkıntı yaşıyor mu? Bunlara bakmaya özen gösterin. Yakına odaklamada herhangi bir sıkıntısı var mı kameranın mesela ya da uzağa odaklamada bir sıkıntısı var mı? Aynı zamanda çektiğiniz fotoğrafları ön izleme tuşuna basarak da gerçekten keskin mi değil mi? Bunları da kontrol etmenizde fayda var.
Benim aynı zamanda bu kamerada sahip olmadığım ancak sizin mutlaka ve mutlaka test etmenizi istediğim bir diğer özellik ise kameranın genelde sol tarafında bulunan pop-up flash'ı tetikleyen bir tuş vardır. Fujifilm X-T4'te maalesef bir tetikleyici flash bulunmuyor. Bundan dolayı da ben size burada gösteremiyorum. Fakat bu tuşa bastığınız takdirde, burada bulunan flash tuşuna bastığınızda pop-up flash'ın da patlaması lazım. O flash kamerayla doğru bir şekilde iletişim kuruyor mu? Bunu görmenizin tek yolu flashlı birkaç ayrı zamanda çekim yapmanız. Bütün bu kontrolleri yaptıktan sonra da ben artık tatmin olduysam zaten kamerayla ilgili kontrolleri bir kenara bırakıyor. Kamerayı da artık kaldırıyor ve satan kişiyle direkt olarak görüşmeye, anlaşmaya çalışıyorum. Bugünkü videomuzda elimden geldiğince sizlere ikinci el bir kamera veya lens alırken nelere dikkat edebilirsiniz? Bu gibi noktalarda bilgiler vermeye çalıştım. Bana kalırsa şu an piyasada çok fazla aynasız kamera olduğu için daha eski teknoloji diyebileceğimiz aynalı DSLR kameralar oldukça makul fiyatlarda. Bu kameraları alırken de gene size videoda bahsettiğim yöntemleri izleyerek dikkatli bir şekilde kamerayı inceledikten sonra karar verebilirsiniz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz de video size yardımcı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ihmal etmezseniz oldukça memnun olurum. Bir sonraki videoda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.